Dünya yüzünde.
Kıbrıs Yunan olamaz.
Kıbrıs Yunan olamaz.
Türk mücahit duramaz.
Türk mücahit duramaz.
Ya Türk Kıbrıs var olur.
Ya Türk Kıbrıs var olur.
Ya mücahit yaşamaz.
Ya mücahit yaşamaz.
Gelse Yunan dizilse.
Gelse Yunan dizilse.
Dünya peşinden gelse.
Dünya peşinden gelse.
Mücahitler ölmeden.
Mücahitler ölmeden.
Bu topraklar verilmez.
Bu topraklar verilmez.
Kıbrıs Yunan olamaz.
Kıbrıs Yunan olamaz.
Türk mücahit doğuramaz.
Türk mücahit duramaz.
Ya Türk Kıbrıs var olur.
Ya Türk Kıbrıs var olur.
Ya mücahit yaşamaz.
Ya mücahit yaşamaz.
Osman komutan çağırır. Komutan çağırır be komutan.
Başta söyleseydin ezberletirdik, yürürken söyleseydin. Geç ya. Evet hadi yemeği alalım da.
Arkadaşlar hepinize
Komutanım.